Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Zehra.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün gündemimiz yine oldukça yoğun her zamanki gibi. Biliyorsunuz Şeyda Yılmaz isimli polisimiz 26 ayrı suç kaydı bulunan bir şahıs tarafından şehit edildi. Ülkemizde son zamanlarda bu ve buna benzer adli olaylar da oldukça arttı. Maalesef şahit oluyoruz hepimiz. Ben de size şunu sormak istiyorum. Sokaklarda neden bu kadar suçlu var ve insanlarda neden suçlular cezasız kalıyor algısı oluştu?
Şimdi öncelikle şehidimizin Allah rahmet eylesin diliyoruz. Ailesi başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti devletimizin tüm vatandaşlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok acı bir olaydı ve gencecik mesleğin henüz başında olan bir polisimiz hayatını kaybetti. Bundan dolayı ciddi bir üzüntü içerisindeyim. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Şimdi neden diye sorularınıza cevap verecek olursak, gerçekten devlet yönetmek çok ciddi bir iştir. Devletin başında yer aldığınızda veya herhangi bir kamu kurumunda görev aldığınızda bu ciddiyetin farkında olmak zorundasınız. Ama son zamanlarda görüyorum ki özellikle bazı makamlarda yer alan kişiler, yani görevliler ve yetkililer maalesef bu ciddiyetlerin farkında değiller. Şimdi bakıyorsunuz bir yandan bir olay vaka, adi bir vaka cereyan ediyor. Yaklaşık 20'den fazla suç kaydı olan bir kişi sokakta elini kolunu sallayarak gezebiliyor. Ve bu kişi yine bir suç üstündeyken bir ihbar üzerine olay yerine gelen polisler tarafından müdahale esnasında, ki bana göre müdahale şeklinde de bazı sıkıntılar var, yapılan hatalı müdahaleler, alınmayan tedbirler nedeniyle bugün gencecik bir polisimiz hayatını kaybetmiş oldu. Şimdi bizim toplumumuzda böyle bir durumda bu olaya asıl vesile olan kurum hakkında tepkiler yapmak yerine şehidimizin naaşı üstünden popülizm yapılmak suretiyle yapılan hatayı örtmek bana göre çok büyük bir yanlış. Şimdi bu olayda öncelikle şunu sormak istiyorum. Söz konusu ihbar olduğunda bu olay yerine gelen polislerimizin öncelikle böyle bir olaya yaklaşım konusunda deneyimleri nasıldı acaba? Yani olay esnasında biliyorsunuz haberlerde de açıkça gördüğüm üzere müdahale esnasında bir polisimize ait bir silahı alıp önce o polise sıkıyor, sonra da çatışma esnasında diğer polisimizi şehit ediyor. Şimdi burada niye önlemler alınmadı mesela? Kimse bunu sormuyor. Yine devlet yönetmek ciddi bir iştir. Devletin kanunları, yasaları ve usulleri vardır. Devlet yönetmek ciddi bir iştir. Siz devlette herhangi bir yerde görev aldığınızda kendi keyfi davranışlarınıza göre hareket edemezsiniz. Yasalara, yönetmeliklere ve kurallara göre hareket etmek zorundasınız. Bana biri şunu söylesin.
Bir zanlının hayvan aracında götürülmesine ilişkin bir usul var mı? Mevzuat var mı?
Bir de çöp poşeti de giydirilmiş.
Çöp poşeti giydirmek gibi bir mevzuat var mı? Sırf şov, işte bakın biz bunları bu şekilde cezalandırıyoruz diye propaganda yapma gibi bir durum var mı? Devlet ciddi bir kurumdur. Siz devleti yöneten ve devletin makamlarında olan kişileri kafanıza göre usuller üretemezsiniz. Söz konusu bir cezası varsa cezasını kanun kaidelere göre verirsiniz. Ama keyfinize göre poşet geçirmek, köpek arabasıyla götürmek, şunu yapmak, bunu yapmak popülizmden başka bir şey değildir. Ben vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğunun evet zanlı gerçekten çok büyük bir suç işlemiştir. Ve en büyük cezayla da cezalandırılması gerekirdir. Ama siz kalkıp devleti yönetenlerin keyfiliğini de alkışlarsanız yarın öbür gün bu başka keyfiyetlere de sebep. En büyük sıkıntı budur. Şimdi adam gidiyor, falanca dolandırıcılık işleri oldu, işte Lamborghini'ler ele geçirildi, şunlar ele geçirildi, bunlar geçti. Bunların hepsini polislerimizin emrine verdik. Ya senin böyle bir görevin yok ki. Sen al git, yapanların cezalarını yap, yargıya teslim et, söz konusu araçlarında müsaadelesini yap ve bunun da devlet kendi bütçesine, hazineye değerlendirsin. Yani bu da, ben bunu da anlamış değilim. Neymiş? Polislerimiz Lamborghini kullanıyor. Polislerimizin Lamborghini kullanmasına gerek yok. Bir Lamborghini'nin maliyetini alırsın, satarsın, hazineye tasarruf yaparsın. Tasarruf diye konuşuyoruz değil mi? Yani çok övünüyor işte son zamanlarda mesela görüyoruz. Bazı makamlarda yer alan bakanlarımız övünerek işte şu zanlıyı şu şekilde yakaladık, bu zanlıyı şu şekilde yakaladık pozlar verdiriyorlar. Ama ne oluyor sonrasında o zanlıyı gözaltına alanlar? Mesela Orhan Kaplan davasında Orhan Kaplan'ı gözaltına alınan polis memurlarına ne oldu? Kimse bunu soruyor mu? Ben başka bir soru sorayım bir hukukçu olarak. Mesela Dilan Polat, Engin Polat davasında İçişleri Bakanlığı tarafından ne kadar bir bütçe harcandı bu soruşturmaya? Bununla ilgili bir açıklama var mı? Kimse bunu sorguluyor mu? Kimse sorgulamıyor. Biz şu görevlerimizi yaparken devlet ciddiyetinden asla ve asla taviz vermememiz lazım. Biz görevlerimizi yaparken kanuna, uygulamaya, yönetmeliğe göre yapmalıyız. Sırf halka biraz şirin görünmek için, popülizm görünmek için, kendi hatalarımızı örtbas etmek için halkı, kamuoyunu yönlendirmememiz gerekiyor. Ben bu son zamanlarda yapılan bu algıların temelinde, yani bu kadar suçlunun sokaklarda gezmesi, insanların artık cezasızlık algısının oluşmasının temelinde bunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü kamu görevinde yer alan yetkili kişiler Yetkilerini kullanırken ciddiyetten uzaklaşıyorlar. Bizlerin buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer şey, yani öyle yasalar geçirildi ki mesela şu anda milyonlarca insan belki içeride olması gerekiyor. Ama yapılan düzenlemelerle hepsi sokaklarda. Yani 20'den fazla sabıkası olan bir kişi sokakta elini kolunu sallayarak gezip polisimizi şehit edebiliyor işte. Yine aynı şekilde buna benzer bir sürü şey var. Ha şunu da söylemiyoruz. Sırf bir vaka böyle oldu diye sabıkası olan herkesi, hiçbir suç işlemeyen, geçmişte sabıkası olan herkesi gözaltına alın da demiyoruz. Çünkü bir de böyle bir durum var. Yani vur deyince öldür algısı var. Siz kanunlara göre hareket edeceksiniz. Keyfiyete göre hareket etmeyeceksiniz. Toplumdan oy devşirmek için hareket etmeyeceksiniz. Devlet yönetmek ciddi bir iştir. Siz eğer bunu yapamayacaksanız girmeyeceksiniz bu işlere. Sırf sosyal medyada poz vermek için, sırf sosyal medyadan birkaç oy devşirmek için hareket etmemeniz lazım. Türkiye'de maalesef ve maalesef kamuda görevde yer alan bazı kimseler görevinin ciddiyetinin farkında değiller. Bu farkında olmamaları nedeniyle de bugün bu ve buna benzer vakaları yaşıyoruz.
Peki Selahattin Bey, çok teşekkür ederim sorularıma verdiğiniz yanıtlar için.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Değerli izleyenlerimiz, sizler de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.